Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere ödeme kanıtı bir video ile daha karşınızdayım. Bu siteden ödememi aldım. Ödeme kanıtını siteye geçtiğimizde göstereceğim arkadaşlar. Böyle ödeme kanıtlarının daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Sizin istediğinizi öğrenmiş olurum arkadaşlar. Diğer videolara bakarak da kazancınızı arttırabilirsiniz. Birçok ödeme kanıtı videomuz var arkadaşlar. Buradan da kazancınızı arttırabilirsiniz. Şimdi lafı uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, sitemizin ana sayfasına geldik. Sitenin açıklama kısmında bu arada linki var arkadaşlar, onu da söylemiş olayım. Siz arkadaşlar geldiğinizde buradaki kayıt ol butonundan arkadaşlar buradan adınızı, soyadınızı, mailinizi, telefon numaranızı ve bir tane şifre belirledikten sonra kaydınızı olabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra e-postanızı onaylamanız gerekiyor tabii ki. Ben arkadaşlar buradan otomatik bir şekilde girişimi yapıyorum. Girişimi yaptım arkadaşlar. Şu an bakiyem 0 lira 90 kuruş. Tabii ben buradan ödememi aldım arkadaşlar. Ödeme kanıtını az sonra bakiye çek bölümünde göstereceğim. Burada arkadaşlar birçok görev var. Ben görevlerin birkaçını yaptım arkadaşlar. Siz de kalan görevleri yapabilirsiniz. Tabii bunların kontenjanı uzun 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 kontenjanları var arkadaşlar. Bu kontenjanlara göre kazancınızı da arttırabilirsiniz. Günlük olarak yeni görevler geliyor arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Sizlerle zaten az sonra görev yapacağız. Görev bölümü var arkadaşlar. Buradan yapılan görevlere bakabilir veya görev ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer bir kitle arttırmak veya Instagram, YouTube'da bir kitle arttırmak istiyorsanız arkadaşlar, TikTok, referans, web site her şey olabilir. Ya da uygulamanıza yorum yaptırmak istiyorsanız arkadaşlar buradan seçebilirsiniz. Ücreti siz seçiyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz cinsiyetle seçebilirsiniz. Ben mesela arkadaşlar bir YouTube görevimi 1000 kişilik yaptıracağım ve kazancı olarak da şey yaptım. 150 liraya arkadaşlar, tabii ki de onlar da bir komisyon alıyor. Onlar da kar ediyor arkadaşlar. Yani 1000 aboneyi 150 liraya tamamlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu da 100 aboneyi de arkadaşlar 15 liraya tamamlamak gibi bir şey arkadaşlar. Buradan ona da bakalım. 100 aboneyi 15 liraya tamamlamak gibi gayet de basit bir şey arkadaşlar. Buradan da görevlerin bölümüne basıyorsunuz. Buradan görevlerin bölümüne baktığınızda da eklediğiniz görevleri görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan ben 0-1 görev eklemedim. Bakiye çek bölümüne geldik arkadaşlar. Burada ödeme kanıtını görebilirsiniz. Şu an zaten dekontu da sağda göstermişimdir. Ziraat yoluyla çektim arkadaşlar. Parayı IBAN'ı burada görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere tamamlandı arkadaşlar. 30 liralık bir çekimim oldu. Gayet de hızlı ve başarılı bir şekilde yapıldı arkadaşlar. Yani ödemesini yapan bir yer. Bu arada Papara ile yapabiliyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ben sadece ziraatla çektim. Siz isterseniz de Papara ile de çekim yapabilirsiniz. Bakiye yatırma bölümü var arkadaşlar. İsterseniz buradan görev ekleyecekseniz buradan bakiye yatırarak görevinizi ekleyebilir veya arkadaşlar rank paketi alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da bakiye yatırma bölümü, yani bakiye yükleme bölümü var arkadaşlar, onu da söylemiş olayım.
Rank paketi bölümü var arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere rank paketlerini görebilirsiniz. Burada minimum oran %20. Diğer sitelerde bu minimum oran arkadaşlar %5'ten %3'ten başlar arkadaşlar. Yüzdelik oranı gayet iyi tutmuşlar arkadaşlar. Onu sevdim. Ve gün sayıları da gayet iyi ve derecelendirilmiş bir şekilde buradan da rank paketlerinizi alabilirsiniz. Kupon kodu var arkadaşlar. Buradan size kupon kodu verdiklerinizde de bu kupon kodunu girerek de arkadaşlar buradan ödül kazanabilirsiniz. Yani bir ücret kazanabilirsiniz. Referans bölümü var arkadaşlar. Buradan referans linkinizi, şuradaki referans linkinizi kopyalayarak arkadaşlar CTRL-C yaparak arkadaşlarınızla paylaşarak onlardan kar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Benim şu anda 0 referansım var. 0 referansım olduğu için kazandığım tutar da 0 arkadaşlar burada. Burada destek talep bölümü var. Burada benim destek taleplerimi her şeyi görürsünüz arkadaşlar. Şu an 0 destek talebim varmış gördüğünüz üzere. Yeni destek talebi oluşturup buradan ileti konuyu veya mesajınızı yazdıktan sonra desteğinizi göndermiş oluyorsunuz. Sıkça sorulan sorular var arkadaşlar. Buradaki tek soru görev nasıl eklerim arkadaşlar. Burada sadece 30 saniyenizi alacak diyor. Eğer görev eklemeyi dikkatli bir şekilde dinlemediyseniz de buradaki 3 talimata uyarak da görev ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan sizlerle bir görev yapalım. YouTube abone ol görevi var arkadaşlar. Göreve git diyoruz. Buradan arkadaşlar görev linkine geçiyoruz. Görev linkine geldik. Buradan arkadaşlar bu kanala abone oluyoruz. Başka talimat varmış yokmuş arkadaşlar. Kanala abone olduktan sonra ekran görüntümüzü alıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Burada arkadaşlar dosya seç bölümüne geldikten sonra buradan dosyamızı seçmemiz gerekiyor. Buradan ben dosyamı seçtim arkadaşlar ve kanala abone oldum. Eğer bu arkadaşlar Instagram görevi ise, TikTok görevi ise arkadaşlar TikTok görevi de var. Buraya arkadaşlar kullanıcı adınızı girin. Tabii ki de YouTube'da anlık bir şekilde her takipçi geldiğinde bildirim gitmediği için ben yazmadım arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Çünkü her takipçinin bildirimi gelse muhtemelen hiç rahat durmayız yani. Hiçbir sakin günümüz olmaz arkadaşlar. Evet, bu görevi de yaptık. Şu anda arkadaşlar 3 tamamlanan görev, bir de bekleyen görev var arkadaşlar. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle ödeme kanıtlı videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere böyle ödeme kanıtlı videolar daha fazla çekmek istiyorum. Ödeme kanıtlı videolarımız da zaten kanalda bayağı aşırı derecede fazla arkadaşlar. Diğer ödeme kanıtlı videolara bakarak da kazancınızı arttırabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.